Türkiye'de on sekiz Temmuz'da e, Ulusal Süt Konseyi bir karar alarak süt fiyatlarını yeniden belirledi. bir Ağustos itibariyle geçerli olacak on sekiz lira otuz beş kuruşluk bir fiyat verdi. Daha önceki fiyata baktığımızda on yedi lira on beş kuruştu. Şu anda verilen fiyat farkı bir lira yirmi kuruş.
Edirne İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Mustafa Üstün, hayvancılıkta yaşanan sorunlar hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Ulusal Süt Konseyi tarafından açıklanan süt fiyatlarının maliyetleri dahi karşılamadığını belirten Üstün, birçok dişi hayvanın kesime gidebileceğini ifade etti.
Bu verilen bir lira yirmi kuruş süt hayvancılığı yapan işletmelerin dibine dinamit koymuş durumda. Hayvancılar çok kötü günler bekliyor, çok zor günler bekliyor. Üretimi arttırmanın bir tek yolu vardır arkadaşlar. Üretimi arttırabilmesi için üreticilerin para kazanması lazım. Para kazanamadığın hiçbir işte başarı oranı düşük olur. Üretim günden güne aşağı düşer. Türkiye'de geldiğimiz noktada süt üreticilerini temsil edenler, ulus, yani Ulusal Süt Konseyi denen konseyde kimler var arkadaşlar? Bakanlık temsilcileri var, firmaların temsilcileri var. Bir de çiftçilerin, üreticilerin oraya gönderdikleri temsilciler var. Nedir bunlar? Köy Kooperatifler Birliği, köy koopçular, işte damızlık birlikçiler, süt üreticileri birlikçileri gibi bir sürü birlik temsilcileri var. Arkadaşlar bugün o fiyatlar açıklanırken o birlik temsilcilerinin o masayı terk etmesi gerekiyordu. Üreticiye verilen bir liralık zammın maliyet hesaplamasına baktığında devede kulak bile olmadığını bil-, bilmeleri lazımdı. Ama gelelim altın noktaya. İşte o çiftçiyi temsil eden kişiler kendileri hayvan bakmadığı için, hayvancılıkla ve sütçülükle uğraşmadıkları için işte bu fiyatların ne olduğunu, maliyetin ne olduğunu bildiklerini ben düşünmüyorum. O masayı o gün orada terk etmeyip çiftçinin oylarıyla gönderdiği birlik temsilcilerin orada tavır koymamaları üreticiler için büyük bir faciadır arkadaşlar. Üretim, üretim, üretim diyoruz ama üretimi arttırmak için üreticinin para kazanması lazım. Para kazanmadığın hiçbir sektörün içinde duramazsınız arkadaşlar. Eğer sütçüler bugün para kazanamazsa ne yapacak? Dişi hayvanlarını kesime gönderecek. Bakın iki bin sekizde Türkiye'de bir yanlış politika yüzünden iki milyon anaç sığır kesildi. iki milyon anaç sığır demek kesilen her ineğe bir fabrika olarak düşünürsek üretimi tamamen sekteye uğrattı. Bakın o açığı hala kapatamıyoruz. O açık ve günden güne büyüyor. Bu verilen zamın üzerine aynı şekilde küçük işletmeler, özellikle aile işletmeleri hayvanlarını kesime gönderirse sıkıntı daha da büyüyecek arkadaşlar. Bugün, e, bugün aldığımız, bugün doğan bir dişi buzağının aktif hale gelebilmesi için en az iki yıl geçmesi lazım. Hayvancılıkta dişi hayvanların, damızlık ırkların kesilmesi demek hayvancılığın en az dört yıl geriye gelmesi demektir. dört yıl geriden sil baştan başlaman lazım. Hayvancılığı düzeltmek için bir aylık, bir günlük, altı aylık programlarla olmaz.
Bu fiyatları tekrar revize edilmesi lazım. Sütçüler ve üreticiler ayakta kalması lazım. Bu işi gerçek kişilerin ve üreticiyi temsil eden gerçek kişilerin gerçek bir üretici olarak oraya gönderilmesi lazım. En büyük çözümlerden birisi de üreticiyi temsil edenlerin o masalarda fiyatlar açıklanırken tavır koyup net bir şekilde eğer üretici eziliyorsa o masayı terk etmeleri lazım. Ülke hayvancılığını ne bekliyor? Arkadaşlar şimdi gıdanın tekelleşmesi, gıdanın tekelleşmesi dünyanın hiçbir yerinde istenilmeyen bir şey. Şimdi küçük işletmeler diğer büyük işletmelerin satışlarını bir şekilde teröre ediyorlar. Ama bu şartlarda devam ederse, üreticiler para kazanamazsa küçük işletmeler kapanmak zorunda. Hayvanlarını kestirmek zorunda. Az önce de dediğim gibi yani hayvancılığı düzeltmek bir yıllık projelerle, beş aylık projelerle, altı aylık projelerle olmaz. Uzun vadeli projeler. Bu şekilde devam ederse gıda boyutuna da baktığımızda, yani küçük işletmelerin yok olduğunda zaman üretici ile tüketici arasındaki parametre gittikçe açılacak arkadaşlar. Bugün on sekiz lira otuz beş kuruşa sat, çiftçinin sattığı sütü market raflarına baktığımızda veya ete baktığımızda, peynire baktığımızda bu işin tüketici tarafında olan yani vatandaşlarımız da e, gıdada sıkıntı yaşayacaklar. Gıda fiyatlarının yükselmesinin e, çiftçiye bir artısı yok. Çiftçi burada bir para kazanamıyor. Çiftçi sadece mevcut şartlarda kendi işletmesini döndürmeye çalışıyor. Ama önümüzdeki süreçte özellikle son beş yılda, ben Trakya için konuşayım. Trakya'da küçük aile işletmesi önümüzdeki beş yılda kalmaz.